Harrem, Nilhan Sultan'la Pür İhtimam'ı sunar.
Yerli ve milli olma, yerli ve milli düşünme hassasiyetinden bahsetmek istiyorum. Dışa bağımlılığımız arttıkça bizim özgür olmamız mümkün değildir. Geçmişe bağlı kalmak, geçmişteki köklerimizden besleniyor olmak gericilik ve yolculuk demek değildir. Kökü olan ağaç daha kuvvetli şekilde yeşerecektir. Kendi arabamız TOGG ve bunu boykot eden insanlar var maalesef. Geçmişle gelecek arasında bir köprü kuramazsak çocuklar geçmişe kendini ait hissetmeyeceklerdir. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerimize olsun. Nilhan Sultan'la Pür İhtimam'a hoş geldiniz. Kıymetli gençlerim, bugün sizlere Pür İhtimam programında yerli ve milli olma, yerli ve milli düşünme hassasiyetinden bahsetmek istiyorum. İlerleyen vakitlerde yerli ve milli duruşun önemini tarihten de örnekler vererek sizlere açıklamak istiyorum. Günümüzde maalesef yerli ve milli olmayan fikirler yüzünden sıkıntılar çekmekteyiz. Sözümün de başında söylediğim gibi kıymetli gençler, sizler bizler için çok değerlisiniz. Her zaman diyoruz ki gelecek sizlere emanet. Lakin bunu söylerken sizlerin e, bu vatana ait bir fikirle üretim ortaya koyacağınızdan emin olarak bu sözlerimizi söylemek istiyorum. Ve bu konuyu işlememdeki sebep de özgürlük kavramının şu dönemde yanlış anlaşılıyor olması. Çünkü özgürlük dediğimiz şey aslında ne kadar maddeye daha az bağımlıysanız o kadar özgürsünüz demektir. Yani dışa bağımlılığımız arttıkça bizim özgür olmamız mümkün değildir demektir. Dolayısıyla bizim yerli ve milli hassasiyetine değer ve önem vermemiz gerekir. Unutmayalım, bilgiye sahip olan güce sahip olur. Şimdi gelin tarihten birkaç örnek verelim. Elbette ki dedem Cennet Mekan Sultan Abdülhamit Han'la ilgili vereceğimiz çokça örnek var. Çünkü kendisi yerli ve milli hassasiyetinde özellikle üst noktada bunu taşımıştır. Darülfünunları açması, üniversiteleri açması, halı dokuma fabrikaları açması, sanayileşmedeki ilk adımları yapıyor olması Sultan Abdülhamit Han'ın yerli düşünceye ne kadar önem verdiğini gösterir. İlk, e, sizler de biliyorsunuz Hereke halısını fabrikasını açtırmıştır. Yıldız porselenlerini burada yaptırmıştır. Hicaz demiryollarına baktığınız zaman e, tüm İslam coğrafyasını birbirine bağlayan bir projeyi aslında e, mühendisleri dışarıdan alarak ve kendi mühendisleriyle entegre ederek ve onların da yanında yetişmelerini sağlayarak yerli ve milli duruşun ne kadar önemli olduğuna vurgu yapmıştır Sultan Abdülhamit Han.
Onunla ilgili şöyle bir anı anlatmak isterim. Bir gün Sultan Abdülhamid Han'a bir otomobil getiriyorlar ve kendisi ne bunun kolaylık olacağını, işte yurt dışında böyle bir şey var, kullanmak ister misiniz hünkârım derler. Sultan Abdülhamid Han otomobili kullanmayı en başta reddetmiştir. Bunun sebebi şudur, aslında şunu sormuş getiren kişiye. Demiş ki bunun bir parçası bozulduğu zaman ben ne yapacağım, biz ne yapacağız? Ee, bu soru çok değerli çünkü karşıdaki şöyle cevap vermiş. Demiş ki eğer bir parçası bozulursa e, yurt dışından bunu getirttireceğiz. Sultan Abdülhamid Han da demiş ki yani onların getirmesini mi bekleyeceğiz? Biz onlara mı bağlıyız bunu düzeltmek için? Evet demiş karşıdaki de. E, bu otomobili biz yapana kadar ben bu araca binmeyeceğim demiş Sultan Abdülhamid Han. Buradaki duruş şu aslına bakarsanız, yani bilgi kimdeyse güç ondadır. Yani Sultan Abdülhamid Han her zaman tarih boyunca bu şekilde durmuştur. Yani ilkleri başarmıştır. Yoksa kendi coğrafyasında o ilme sahip olan yurt dışındaki uzmanlardan kendi ülkesine getirip, kendi coğrafyasına getirip onlardan faydalanmıştır. Sizler de bilirsiniz, ilk kuduz aşısının mucidi Pasteur yurt dışında finans bulamazken Sultan Abdülhamid Han kendisine finans sağlamıştır. Bilime bu kadar destek sağlayan kişi Sultan Abdülhamid Han. Dolayısıyla kendi topraklarında da E, bilimin destekçisi olmuştur diyebiliriz. Ama önemli olan saray içerisinde de özellikle yerli kumaşların, yerli eşyaların kullanılmasını her zaman teşvik etmiştir. Sultanlar elbette ki o zamandaki Avrupa modasından kumaşlar giymek istemişler. Lakin Sultan Abdülhamid Han kat'i bir şekilde reddetmiştir bu fikri ve yerli kumaşlar giyiniz, yerli üreticilerden yiyiniz ve her hamlesi de bunun üzerine gerçekleştirmiştir zaten. Sultan Abdülhamid Han'ı elbette ki şu kısacık zamana sığdıramayız. Anlatmak istediğim o kadar fazla örnek var ki kendisinin ileri görüşlülüğüyle ilgili, dışa bağımlılığı azaltmaya çalıştığı projeleriyle ilgili. Örneğin Isparta'ya gitmişsinizdir. Isparta'da hala Sultan Abdülhamid Han'ın kendilerine öğrettiği e, törenle aslında güller toplanır. Yani sabah vakti duayla, gülün rızasını alarak. Nedir buradaki temel sebep? Çünkü Sultan Abdülhamid Han bir gün Bulgaristan olur ki elimizden çıkarsa diye Isparta'daki toprak analizini yaptırıp e, oradaki tohumlardan en uygun yer belirlediği Isparta bölgesine güllerin dikimini sağlamıştır. Yani bugün e, en değerlimiz gül bitkisi e, yine Sultan Abdülhamid Han'ın emeğiyle ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla hayvancılığa verdiği önem, kendisi de keza şehzadelik döneminde küçük baş büyük baş hayvancılık yapmıştır.
Tarıma verdiği değer, özellikle öğrenci yetiştirirken bu noktaya dikkat çekmek için aslında temelde bu videoyu çekiyorum. Çünkü siz ne kadar yerli ve milli şeyler, eserler ortaya koyarsanız koyun, lakin bunun akabinde buna sahip çıkacak nesli yetiştirmezseniz o nesil bir gün gelir ve bu ortaya koyduğunuz büyük emeklerle, çabalarla ortaya koymuş olduğunuz eserleri yerle bir ederler. Dolayısıyla buradaki hakikat insan yetiştirmektir. Nasıl insan? Yerli ve milli düşünen insan yetiştirmektir. Nedir yerli ve milli düşünmek? Bu vatanın selametini düşünen, bu bayrağın selametini düşünen gençler yetiştirmektir. Sultan Abdülhamid Han özellikle eğitime değer vermiştir demiştik. Kız okulları açtırmıştır. Hani derler ya Osmanlı'da kızlar eğitilmiyordur diye. Aksine seksen bir vilayette de ilkokul ve ortaokul kız okulları ayrı olacak şekilde Sultan Abdülhamid Han döneminde açılmıştır. Kızların eğitimine oldukça değer vermiştir. Çünkü bilir ki kadın toplumun temel taşıdır. Dolayısıyla eğitim, maarif konusunda Sultan Abdülhamid Han e, elbette ki çok çok e, öncü işler yapmıştır. Yerli ve milli insan yetiştirmek konusunda onun zamanında temelleri atılan İstanbul Üniversitesi gibi, ziraat fakülteleri gibi e, kurumları, bugüne gelen kurumları Sultan Abdülhamid Han döneminde kurulmuştur bilirsiniz. Nedir Sultan Abdülhamid Han'ın şifresi? İlim ve fen birlikteliğini savunmuştur. İlim ve fen birlikteliği. Nedir bu? Yani bilimle İslam'ın yan yana gelmesi şeklinde biz kazanabiliriz demiştir. Ve öğrencilerine de bunu öğretim, öğretilmesi konusunda bir eğitim sistemi hazırlamıştır. Bilim tek başına işlenirse, yani Allah'ı görmeden sadece bilim söz konusu olduğu zaman reformist bir yaklaşım, maddiyatçı bir yaklaşım ve sadece dünyalık düşünen evlatlar yetiştirmiş oluruz. Sadece İslami bilimler konusunda yetiştirilmeyi de Sultan Abdülhamid Han tek başına olması kaydıyla yeterli görmemiştir. İkisini birleştirmeyi uygun görmüştür. Çünkü sadece İslami konuda da e, dünyaya bu sefer dünyalık konusunda geride kalacağımızı öngörmüştür. Dolayısıyla şöyle örneklendirelim. Bir evlat bir yaprağa baktığı zaman onu sadece bilimsel açıdan açıklaması değil, onun Allah'ın yarattığı bir e, şükür sebebi olmasını da görmeli demiştir. Dolayısıyla bilim ve İslam'ı her zaman yan yana kullanmıştır Sultan Abdülhamid Han ve olması gerektiğini savunmuştur. Elbette ki Kur'an-ı Kerim evrenseldir, İslam evrenseldir, bilim de e, Kur'an-ı Kerim'in içindedir demiştir Sultan Abdülhamid Han. Şimdi baktığımız zaman aslında biz yerli ve milli olmayan Maalesef olamayan gençlerimizde eğitim sıkıntısını da görüyoruz. Yani eğitimimiz, vermiş olduğumuz şu andaki okullardaki eğitim ne kadar yerli ve milli, ne kadar çocuklarımıza biz tarihimizi, dinimizi doğru şekilde anlatabiliyoruz. Bu soruyu kendimize de dönüp sormak gerekiyor diye düşünüyorum. Biz onlara Kur'an'ı ne kadar anlatıyoruz? Biz onlara Kur'an'ın içindeki bilimi ne kadar anlatıyoruz? Bu dünyalığı ve ahireti hangi dille tebliğ ediyoruz? Bunları da sorgulamak gerektiğine inanıyorum ben. Yerli ve milli evlat yetiştirme konusuna gelmişken bir örnek vermeden geçmek istemem. Ben bunu Osmanlı'dan bugüne neyi kaybettik kitabımda da bu örneği verdim. Orada da Enderun sisteminden bahsettim. Osmanlı'da evlatlar nasıl yetiştiriliyordu? Baktığımız zaman diğer dünya ülkelerine köklerine sahip çıkarak büyüyen birçok ülke görürsünüz. Japonya bu örneklerden bir tanesi. Çok uzun süre başka kültürlerden etkilenmemek için kapılarını kapatmıştır. Ve Amerika kendilerine savaş açtığında, Hiroşima gibi bir felaket yaşadıklarında demişlerdir ki biz kendi kökümüzden, kaynağımızdan besleneceğiz ve kendimiz markalar çıkaracağız. Yerli üretime geçeceğiz. Evlatlarımızı milli yetiştireceğiz. Köklerimizden ilham alacağız ve kapılarımızı diğer kültürlere kapatarak kendimiz var olacağız tekrar yönünü seçmişlerdir. Ve şu zamanda görüyorsunuz ki Japonya teknoloji devi bir ülke oldu. Yani geçmişe bağlı kalmak, geçmişteki köklerimizden besleniyor olmak gericilik ve yolculuk demek değildir. Ee, kökü olan ağaç daha kuvvetli şekilde yeşerecektir. Biz bu noktayı unutuyoruz. Keza e, buradaki eğitim sistemini incelemek üzere Japon heyet Türkiye'ye geliyor. Zannediyorum Turgut Özal zamanında. Ben bu örneği konferanslarımda da veriyorum. Ee, burada biz neye eksik yapıyoruz? Ee, Turgut Özal zamanında, yani tam olarak eğitim sistemi, siz eğitim sisteminizde gayet iyisiniz, güzel evlatlar yetiştiriyorsunuz. Bizimkini de bir inceleyin bakalım biz nelere eksik yapıyoruz diye bir e, heyet gelmiş Japonya'dan buraya. Ve e, uzun süre derslere katılmışlar, müfredatı incelemişler ve nihai raporu e, Turgut Özal rahmetli beyefendiye sunmuşlar. Demişler ki sizin eğitim sisteminizde ruh yok. Ruh yok. Siz çocuklarınıza bir ruhla geçmişinizdeki kahramanlıkları, yapmış olduğunuz e, güzellikleri bugüne aktarabileceğiniz bir tarih öğretiniz e, veya bir öğretiniz yok okulda. Kendilerine ait hissetmiyor bu çocuklar. Bakın neticeye bakın. Bir yere ait hissetmiyorlar diyor. Neden? Bunun çok sebepleri var. Dil devriminden tutun, yapılan inkılaplardan tutun. Bunlara hiç girmek istemiyorum. Lakin buradaki nokta çok önemli. Ait hissetmiyor çocuklarınız.
Peki sizinkiler nasıl bunu başarıyor diye sormuş bizimkilerden bir tanesi. Biz çocuklarımızı alıyoruz ve son teknoloji donattığımız fabrikalarımızı gezdiriyoruz. Çocuklarımıza şayet birlik olursanız, güçlü olursanız, çalışırsanız siz bu fabrikaların üzerine kat ve kat daha iyilerini yapabilirsiniz mesajı veriyoruz. Çocuklar önce bir motivasyon sağlıyoruz. Şevkleniyorlar. Yani birlik olunca, güçlü olunca, bilginin üzerine bilgi koyunca, köklerinden beslenince, reddetmeyince kendi kültürlerini, tarihlerini, neler yapabileceklerini onlara anlatıyoruz. Ondan sonra evlatlarımızı alıp Hiroşima'ya götürüyoruz. Orada şayet aksi, yani birlik olmadığınız zaman, küçücük siyasi şeylerden kavga çıkarttığınız zaman, geçmişten ders çıkartmadığımız zaman, geçmişteki ilimi bugüne taşımadığımız zaman, kendi içinizde kardeşinize farklı fikirde diye belki arbede çıkarttığınız zaman maalesef Hiroşima gibi bir sona maruz kalırsınız. Yani çocuklara bir iyiyi ve bir de kötüyü gösteriyorlar. Hedef gösteriyorlar aslına bakarsanız. Bu çok değerli. Çocuklar bir hedef üzerine eğitim sistemine başlıyorlar. Eğitim hayatlarına başlıyorlar. Ve bir gün devletleri, devletim için ne yapacağım düşüncesiyle başlıyorlar. Şimdi bizim eğitim sistemimize geldiğimiz vakit e, bunun eksik olduğunu görüyoruz. Yine bizimkilerden, bizim heyetten e, bir tanesi Japon heyete soruyor. Peki biz ne anlatabiliriz diye. Böyle pervasızca bir soru olamaz. Ee, diyor ki yani en yakın tarihte sizin bir metrekareye beş bin mermi düşen Çanakkale zaferiniz var. Ve siz onun ruhunu vererek bile çocuklarınızı anlatamıyorsunuz diyor. Yani bu en yakın zaferlerimizden bir tanesi. Maalesef eğitim sistemimize baktığımız zaman yerli ve milli evlatlar yetiştirmek konusunda ne kadar doğru yoldayız bunu sorgulamak gerekiyor. Biz belki yüz sene sonra artık SİHA'larımızı üretiyoruz. Kendi mühimmatımızı üreten bir ülke haline geldik ve bu çok değerli. Ve biz bunu nasıl yapıyoruz? Yine köklerimizden beslenerek yapıyoruz. Bakın bizim yerli mühimmatımızın adı Pegasus değil. Yani baktığınız zaman bunu köklerimizden beslenerek de yapabiliyormuşuz meğer, değil mi? Dolayısıyla bu konuyu özellikle işlemek istedim. Tarihten bir örnek daha verecek olursak Fatih Sultan Mehmet Han dönemi. Elbette ki ilimin ve bilimin yan yana geldiği ve gücün de elbette ki yanında konumlandığı dönemlerden bir tanesi. Unutmayın, bilgi kimdeyse güç ondadır. Fatih Sultan Mehmet İlyada'yı okumuş bir adam. Yani neden okursun bu eseri? Çünkü bir gün o toprakları yöneteceksin. Nasıl yönetileceğini bilmen gerekiyor. Nasıl bir halka hitap edeceğini bilmen gerekiyor. Dolayısıyla bilgi kimdeyse Güç ondadır. Bunu unutmayalım. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethetmeden önce e, topları döktürdüğü kişi Macar usta Urban daha öncesinde Konstantin'e gidiyor bu teklifi vermek için. Konstantin pek oralı olmuyor. Lakin Fatih bu ilmi kaçıramazdı. Dolayısıyla sadece onun eline de bırakmıyor. Bakın Fatih topların çizimini kendi yapabilecek bir ilme sahip. Böyle alimler sofrasında oturmuş bir hükümdardan bahsediyoruz. Böyle bir eğitimden bahsediyoruz. Sadece o adamın eline de bırakmıyor. Kendi mühendisleri yanına koyarak, kendisi işe dahil olarak bu konuda gelişime önem vererek bu topları dizayn ediyorlar ve İstanbul bu şekilde fethediliyor. Yani imanın gücü ve bilimin gücüyle fethediliyor. Yani biz yerli ve milli hassasiyetini konuşurken, gençleri yetiştirme konusunu konuşurken bence yerli ve milli hassasiyetindeki en önemli şey yerli ve milli düşüncedeki gençlerimizdir. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi siz uçaklar yapın, gemiler yapın, arabalar yapın. Lakin bugün maalesef bunları yaşıyoruz. Kendi arabamız TOGG ve bunu boykot eden insanlar var maalesef. Çünkü yerli ve milli gençleri yetiştiremezseniz, geçmişle gelecek arasında bir köprü kuramazsak çocuklar geçmişe kendini ait hissetmeyeceklerdir. Dolayısıyla eğitim konusuna önemli, hassasiyetle bu noktada durmak istedim bu videoda. Elbette ki bizi izleyenler bu konuda bizim kanalımızın izleyenleri muhakkak yerli ve milli hassasiyetini gözeten kişilerdir. Bizim bugünlerde sakin kalıp olanları izleyip aslına bakarsanız geçmişten ders alıp aynı Sultan Abdülhamit Han'ın dediği gibi köklerimizden beslenerek İslam ve feni birleştirerek, Kur'an'daki bilimi görerek hem dünyalık hem ahiretlik e, bu medeniyeti tekrar inşa etmemiz gerektiğini savunuyorum.
Harrem, Nilhan Sultan'la Pür İhtimam'ı sundu.